Nilesoft Shell var. Ben bunu bir daha söylemeyeceğim. Direkt Shell deyip geçeceğim. Ee, Shell e, Windows do- dosya gezgini için güçlü bir bağlantı bağlam sekmesi sunuyor. Yani sağ tık yöneticisi. E, eski sağ tıkta en altta diğer seçenekleri gösterdiği bir kısım var ya. Windows on birde, Windows onda. Ben bundan çok sıkıldığım için şöyle göstereyim hemen size. Şöyle benim sağ tıkımda şöyle terminal, direkt terminal açabiliyorum buradan. File Manager'ı açabiliyorum. Git'ten direkt folder'a istediğim şeylere gidebiliyorum buradan. Yeni sekmesinden direkt bunları açabiliyorum. Bunlar zaten önceden çok altlaydı ya da yeniden aç şey yapabiliyorduk. Artık bu ben bu şekilde kullanıp şey yapıyorum yani.
Mesela benim eski sağ tık menüsünde özlediğim şeylerden bir tanesi Bluetooth ile dosya gönderme. Fakat yeni menüde bu yok. Bu yazılımla bunu ekleyebilir miyiz acaba?
Var zaten.
Süper.
Default'ta var zaten. Hemen onu gösterelim isterseniz. Ha, bu bilgisayara gelelim. Ha, belgelere gelelim. Cenk benim birinci sınıftaki ders notlarımdan fizik bir. Şunu mesela sağ tıklıyorum. Ee, birlikte aç. Diğer seçenekler gönder. Birlikte aç. Gönder. Bluetooth aygıtı. Belgeler. Masaüstü. Kısa yol oluştur. Sıkıştırılmış Win S C P ile gönder.
Muhteşem.
Tüm istediğiniz uygulamayı yazdırabiliyorsunuz, kısa oluşturabiliyorsunuz, şuna erişim ver diyebiliyorsunuz, terminalden açabiliyorsunuz. Bir sürü ek ayarı yapabiliyorsunuz. Ee, kurulumu resmi web sitesinden indiriyorsunuz zaten çok basit. Nilesoft Shell nokta org'a giriyorsunuz, download adresinden. En son sürümü seçiyorsunuz, setup dosyasını indirip yönetici olarak çalıştırıp bu kadar basit.
Next, next, next diyor.
Next, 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 next. Bu kadar basit yani. İlk yapılandırma. <laughs> Ee, burada zaten ilk yapılandırma burada anlattım ama Shell nokta S S N S S'i bulup değiştirebiliyorsunuz. Developer arkadaşlar varsa yapıp şey edebilirler. Ee, sorun giderme kısmı var arkadaşlar. Ya, yaygın sorunlar ve çözümler, ben iki tane sorun gördüm. Ekstra sorun olursa, yaşadığınız sorun olursa çözerseniz, GitHub'tan repoyu güncellerseniz yaşayan arkadaşlarımız sorunlarını daha kolaylıkla çözebilirler.